Merhaba öğretmenim ve arkadaşlarım. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı her yıl on dokuz Mayıs tarihinde kutlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bayramıdır. Bundan tam yüz iki yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk bandırma vapuru ile Samsun'a gitmiş ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Bugünkü etkinliğimizde bandırma vapuru yapacağız. Hadi başlayalım. Ben bandırma vapurumu yaptım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkesin bayramı kutlu olsun. Herkes görüşürüz.